Merhaba sevgili balıklar, Ana Ata Tarot'a hoş geldiniz. Haftalık yorumunuz için karşınızdayım. Bildiğiniz gibi zamansız bakıyorum. Bu videoları herhangi bir yedi gün soru veya niyet için dinleyebilirsiniz. İkinci olarak bence tarotta burç fark etmez. İstediğiniz burcunuzu da dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Sizin açılımınızı yapmaya başladım. Bir on dakika kadar yaptım. Ama anlayamadım arkadaşlar. Yani çok karmaşık çıktı. Çok böyle kötü karmaşık değil. Anlaşılmaz. Sürekli şey deyip durdum yani. Yani, e, e ne demek şimdi bu falan. Çıkaramadım. O yüzden ikinciye yapıyorum. Umarım burada çıkar. Ee, neyse mesajınız. İçim rahat etmedi yani ondan. Ben bile anlamadım. E, genelde gerçi zaten yaptığım yorumları çok anlamıyorum ama bunu hiç anlamadım. Anlamadığım için de hiçbir şekilde aktaramadım yani. Bakalım şimdiki yorumunuz ne olacak? <laughs> Aynı kartlar çıkarsa çok şa- şaşırmam ama çok sinir olurum gerçekten. Tamam, aynı kartlar gelmiyor gibi duruyor. Allah Allah, bu hafta ne kadar çok bunun teması çıktı ya. Yani bu böyle birkaç kişide birden, birkaç burçta birden çıktı. Tam hatırlamıyorum ama şimdi şöyle bir şey var. Evet, hikaye neredeyse tamamen değişti diyebilirim. Bir iki noktası aynı kaldı hikayenin ama şimdi insanlar bir tarafa, olaylar, insanlar, şeyler bir tarafa doğru gidiyorlarmış gibi. Yani hayat diyeyim. Hayat bir tarafa doğru gidiyor sanki. Fakat size sanki bir tarafa doğru gitmiyor da sizin peşinizden koşuyormuş gibi geliyor sanki. Hani sizi hayat ya da insanlar ya da şeyler sizi kovalıyorlarmış gibi bir durum var. Yani bir şeyden tetiklenmiş gözüküyorsunuz. Az önce de öyleydi zaten. Az önceki yorumda da buna benzer bir şey var. Bir şeyden tetiklenmiş gözüküyorsunuz balık. Yani burada bir intrudence kartı var. Yani evin etrafında dolanan biri. Yani sanki bir hırsız, bir şey kovalanıyormuşsunuz. Eve kadar takip edilmişsiniz gibi sanki. Öyle bir şey bu. Hani eve kadar takip edildim. Böyle bir şeyden kıllanıyor gibisiniz. Beni eve kadar takip etti. Şu adamı gittiğim her yerde görüyorum. Şu kadın beni mi takip ediyor? Ne yapıyor bu falan? Hani anlatabiliyor muyum? Böyle bir şey sizi tetiklemiş gözüküyor. Aslında öyle bir şey olduğuna dair şu an için en azından çok bir şey almıyorum. Bakacağım ama ee, şu kart ölüm veya ölüyor olmak.
Hemen bir kısa bakıyorum. Hmm. Bu hafta beni zorlayacaksınız balık. Ben buradan bunu <laughs> anladım. İkinci yorumda böyle çıktığına göre devam edeceğiz. Bir biçimde çıkarmaya çalışacağız bu yorumu. Şimdi şöyle söyleyeyim. Biri ya da bir şey fark etmez. Sizi kovalıyormuş, sanki sizi öldürmek <laughs> istiyormuş, sizi yok etmek istiyormuş, sizi mahvetmek istiyormuş e, gibi bir korkuya kapıldığınızı görüyorum. Bu gerçek olmak zorunda değil. Yani gerçekten biri sizi öldürecekmiş gibi falan. O değil kastettiğim şey. Daha çok e, bunu şey olarak görün. Ne bileyim, öğrenciyken şey tribimiz vardı ya, hepimizde vardı yani. Hoca bana taktı falan. Hani onun gibi. Bir şey peşinizdeymiş. Bir şey her yerde size bakıyormuş, sizi arıyormuş, sizi kolluyormuş. Ee, sizinle bir derdi varmış gibi hissediyorsunuz ya bir şey ya biri ya birileri, hani bir kişi de olmak zorunda değil. Ve hani size herhangi bir biçimde bir zarar vereceğini düşünüyor gibisiniz. Yani bir zarara uğramak üzereymişsiniz gibi böyle tetiklendiğinizi ve bir kaçma enerjisine girdiğinizi görüyorum. Fakat aslında ya öyle bir şey yokmuş gibi duruyor. Ya aslında bir yerde varmış gibi duruyor da zannettiğiniz sebepten değil. Başka bir şey. Bu bana şeyi hatırlattı. Bunu sanırım bir yorumda daha söylemiştim. Ee, Stephen King'in bir romanında şöyle bir olay gerçekleşiyor. Kadın böyle ormanlık bir yoldan tek şerit, karanlık, hiç kimse yok tabii ki, arabasıyla gidiyor. Arkadan bir araç bunu takip ediyor. Takip ettiğini anlıyor yani. Kadın hızlanıyor. Araç da hızlanıyor. Kadın çok korkmaya başlıyor. En sonunda arkadaşının çiftliğine geliyor. İşte arabayı çekiyor falan. Araba da arkasından geliyor, diğer arabada. Çok korkuyor bilmem ne. Öbür adam, işte arkasından gelen adam araçtan iniyor ve kadının yanına geliyor. Tabii bunlar böyle arkadaşı da kendisi de panik olmuşlar yani. Adam kesin bir şey yapmaya takip ediyor zannediyorlar. Ve adam kadına şey diyor. Arabanızın arka koltuğunda bir adam vardı. Size onu söylemek için kovaladım. <laughs> Muazzam bir Stephen King korku e, sahnesi. Burada öyle bir şey olduğunu düşünmüyorum tabii ki. Yani arkanızdan kovalayan kişinin gelip size aslında sizin arka koltuğunuzda bir adam vardı diyeceğini zannetmiyorum. Aslında bence orada size yapmak istedikleri de vermek istedikleri bir şey var. O negatif değil sadece, onu anlatmaya çalışıyorum. Ama size sanki size zarar vereceklermiş gibi, zarar vermek niyetindelermiş de ondan sizi takip ediyorlarmış gibi geliyor sanki. Şimdi bir bakalım bu olaya. Bu polisiye roman bakalım nereye gidiyor. Niye bu kartları düz tutamıyorum bir türlü?
Tamam, şimdi daha da bir iyicene anladım. Şimdi olay şu. Artık her ne yapıyorsanız, işiniz gücünüz anlamında söylüyorum. Bu bana şeyi çağrıştırdı. Şu iki kart hatta yan yana baktığımız zaman açıkçası sosyal medya enerjisini çağrıştırdı. Çünkü sosyal medyada açık bir hesaba sahip olmak mesela bu minvalde. Orada bazı sizi açıktan aleni takip eden insanlar var. Bir de derinden derinden takip eden insanlar var. Ve belki sosyal medya değilse bile onun üzerine anlatacağım. Siz bunu artık neye yorumlayacaksanız ona göre ya da neye sizin için neye uyuyorsa onu uyumlayın. Size sanki şey gibi geliyor. Yani şu şuranın şuranın sezgisini alıyorsunuz. Yani şöyle baktığımız zaman şu iki kartla birlikte Star kartı, bu bir sezgi kartı aynı zamanda. Çünkü evrenden gelen bir ip, bir mesaj var. Universe'ten gelen. Yani buradaki o, o kişi, ya o bir kişiyi biliyorsunuz da ondan kıllanıyorsunuz ya da birilerinin böyle bir niyetli olduğuna dair bir güçlü his içerisindesiniz aslında. Yani birileri sizi ayrıyetten bir gizli bir, bir şekilde bir, bir, bir acayip takip ediyor yani. Hani bir acayip etrafınızda. Ve bu size şey korkusu veriyor. Yani bana zarar verecekler. Dolayısıyla ben ne yapayım? Hemen kendi arkadaşlarımın arasına kaçayım. Yani aynı o Stephen King'in şeyinde olduğu gibi, arkadaşının evine süren kadın gibi. Yani arkadaşlarımın, kendi iç grubumun, çünkü kupa üçlüsü bir iç gruptur aslında. Hemen onların yanına kaçayım. Yani beni koruyacak, benim elimden tutacak, bana güvenli alan sağlayacak iç gruba taşıyayım. Burada göz önünde olmakla alakalı bir kaygı yaşadığınızı görüyorum. Bu ister sosyal medya fenomenliği tadında bir şey olsun, ister işte iş yerinizde olsun, ister çok insanla görüştüğünüz, çok insanla ne bileyim belki telefon konuşması yaptınız, telefonunuzu verdiniz. Kendinizi çok e, açı böyle ortaya koyduğunuz bir şey yapmak durumundaymışsınız gibi bir şey var burada. Ve orada bir sürü insanla temas kuruyorsunuz. Ve o insanlardan bazıları ya da belki spesifik olarak bir tanesi biraz ee, bir acayip davranıyormuş gibi. Ve siz bunun zarar verici bir şey olması ihtimalinden çekiniyorsunuz, korkuyorsunuz sanki. E, ve bu yüzden kit yani tamamen böyle anonim hale gelmek istiyor gibisiniz şu an. Yani beni kimse görmesin, adımı, sanımı, fotoğrafımı, telefonumu kimse bilmesin, kimse bana ulaşamasın, ben bu kadar göz önünde olmayayım. Çünkü korkuyor gözüküyorsunuz yani. O dediğim gibi spesifik olarak belki birinin ya da birilerinin enerjisini alıyorsunuz. Yani bu niye böyle davranıyor, bu ekstra. Burada bir hani hesabımda tuhaf hareketlilikler var. Bunlar niye böyle davranıyor? Bu tuhaf takipçiler, ne bileyim tuhaf tipler, bunlar ne yapıyorlar tam olarak diyor olabilirsiniz ya da dediğim gibi kitlelere hitap etmeniz gereken bir başka iş yapıyorsanız Orada birilerinin bakışları, birilerinin sözleri, birilerinin tuhaf davranışları, birilerinin tuhaf mailleri veya mesajları sizi huzursuz ediyor olabilir. Benim gördüğüm şey şu, burada bir negatif bir durum varmış gibi değil. Bunlar daha çok ee, ha, nasıl anlatsam bunu? Yani zararlı olduklarına dair bir şey görmüyorum. Onu söyleyeyim. Daha çok bunların e, gizli hayranlar tadında insanlar olduklarını düşünüyorum. Yani belki sizi diğerleri gibi takdir etmiyorlar da size daha yoğun duygular besledikleri için mesela daha fazla stalklıyorlar, örnek veriyorum yani. Her şeyinizi takip ediyorlar. Daha fazla takip ediyorlar yani hani biliyorsunuz hepimiz sosyal medyada takip ettiğimiz bir takım isimlere hiç tanımıyor olmamıza rağmen ya da onlar aslında sıradan normal insanlar olmasına rağmen bir ekstra takarız, ekstra stalklarız, ne bileyim ekstra fotoğraflarını, onlar hakkında ekstra olan biten her şeyi biliyoruzdur falan. Bu biraz tuhaf tabii. Yani hani çok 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 sağlıklı bir zihin davranışı değil. Ama herkesin vardır ya böyle bir şeyi. Belki karşınızdaki insanlar bu biraz işte huzursuzluk getiren size insanlar biraz daha bunu abarttıkları bir noktadalar. Yani her bir adımınızı takip ediyorlar gibi bir durum var. Hani nerede ne post yaptınız, nerede ne, nerede neyi beğendiniz. Şey gibi sanki bu. Hani ufacık bir laf söylüyorsunuz mesela. Diyelim ki kitlelere hitap ettiğiniz bir şey yaparken ufacık bir laf söylüyorsunuz. İşte benim mesela Stephen King'i şu an anlatmam gibi. İki gün sonra bir bakıyorsunuz mailinizde Stephen King'in bilmem ne romanıyla alakalı size bir link gönderilmiş mesela. Ve bu böyle size huzursuzluk veriyor göz, göz, gözüküyor. Yani ne bunların amacı ne, bu insanların amacı ne, ne yapmaya çalışıyorlar? Hani niye benim ağzımdan çıkan her şey ya da sosyal medyada ya da açık ettiğim bir biçimde ortamlarda açık ettiğim her şeyi neden bu kadar takip ediyorlar? Ee, bunların içinde sapık olabilir mi, manyak olabilir mi falan gibi böyle bir aşırı kaygıya kapılmış gibisiniz ve sanki o kaygı öyle bir noktaya gelmiş ki şey yapmak istiyor gibisiniz. Hani her şeyi kapatacağım. Ee, bütün sosyal medya hesabımı, zartımı, zurtumu, bilmem nemi falan her şeyi kapatacağım. Anonim hale geleceğim. Şimdi burada bir uyarıda bulunacağım. Eğer bu buradaki hikaye sizi sürekli stalklayan, sizin hayır dediğiniz halde sizin peşinizden gelmeye devam eden bir adam falan filansa bu yorum sizin için geçerli onu söyleyeyim. Hemen burada çünkü çok benzerlik var hikaye arasında. E, orayla alakalı şu an söylediğim hiçbir şey kale almayın. Burada gördüğüm şöyle bir şey değil çünkü. Burada gördüğüm şey mesela spesifik bir kişinin Alelade herhangi bir diğer sakin kendi halinde birini takip etmesi gibi bir şey değil. Öyle bir enerji almıyorum. Bu daha çok kitlelere hitap ederken oradaki birkaç kişinin ekstra tavırlarından huzursuz olan bir insan. Burada benim anlattığım. Sakın hani herhangi bir biçimde psikolojik şiddete hani maruz kalıyorsanız bu anlamda bu yorum sizin için değil. Onu hemen belirteyim. Hani aa tamam ya zararsızmış falan deyip salmayın. Bu öyle bir şey değil. Burada daha çok dediğim gibi yani kitleleri yayın yapan, herkesin ya da çoğunluğun tanıdığı, örnek veriyorum, ee, ya da kitlelerle çalışan, dolayısıyla telefonu, mail adresi, bilmem nesi böyle daha umuma açık, işte Instagram hesabı falan umuma açık birinin e, huzursuzluğunu alıyorum daha çok. Ve hani yalnızlaş, yalnız kalma ya da daha güvenli bir ortamda kalma ihtiyacı. Aslında buradaki olay şu, e, daha sağlam bir zemin edinmek belki gerçekten de sizin ihtiyacınız olan. Buradaki olayın sadece sizin içinizde zaten halihazırda var olan bir e, kaygı, korkuyla alakalı bir şey tetiklediğini düşünüyorum. Zaten o yüzden belki buradan çok fazla kıllandınız. Bir aşırı kıllandınız yani. E, aslında temel bir zemine oturabilirseniz, öyle söyleyeyim. Yani kendinizi gereğinden fazla açıkta hissediyormuşsunuz gibi bir his alıyorum. Aslında kendi sınırlarınızı daha sağlam çizmenin yolunu bulursanız bu kadar korku duymanıza gerek kalmaz. Çünkü burada belki işiniz gücünüz gereği kendinizi çok fazla ekspoze etmekle, yani çok açığa çıkarmakla her şeyi kapatıp, her şeyi bırakıp ee, sadece sizi tanıyan iki tane akrabanın falan olduğu bir köye gidip kapanmak arasında bir şey var. E, uçlara savrulmuşluk var. Bu dengelenebilir bir şey. En nihayetinde. Belki biraz bunun dengesine ihtiyacınız var. İkinci senaryom şu. Diyelim ki bu ünle zartla zurtla alakalı olmasın. Ortamın, tırnak içinde söylüyorum, popüleri siz olun. Ya da ortamın her iş halledeni siz olun. Ee, belki de insanların sizler sürekli olarak herkesin arayıp bir şey istemesinden de sıkılmış olabilirsiniz. Orada özellikle bazılarından, bazılarının sizden isteyeceği şeylerden ekstra çekiniyor olabilirsiniz yani. Çünkü onlar daha, nasıl desem, derin, daha sıkıntı, size sıkıntı verecek bir şeyler isteme eğiliminde olabilirler ya da siz bunu sezgisel olarak bunu hissediyor olabilirsiniz. Yani hani biraz daha burada kalırsam, biraz daha kendi ortamıma çekilmezsem benden artık benim kaldıramayacağım ya da benim istemeyeceğim şeyler isteyecekler ya da beni aşağı çekiyorlar. Yani burada bir aşağı çekme var. Çünkü bu karakter suyun altında gördüğünüz gibi su duygular ve derinlerle alakalıdır. Burada da zaten su noktasında gözüküyor. Dolayısıyla sizinle bu kişi ya da bu ekstra <laughs> tuhaf tipler kimse e, duygusal olarak sizinle bir bağ kurmak istiyor gözüküyorlar. Bence siz bunu istemiyorsunuz.
Yani sizin istediğiniz şey yapmanız gereken, yani işinize odaklanın. Olay o. Ace of Pentacles. Sizin burada yaptığınız iş neyse siz işinize odaklanın. Ondan sonra zaten kendi alanınıza çekilin. Kendi enerjinizi ve zihninizi oradan çekin zaten. Siz sadece işiniz gücünüz neyse vermekle yükümlü olduğunuz ya da vermeyi taahhüt ettiğiniz şey neyse onu vermekle sorumlusunuz. Onu verin ve çekilin. Onu verdikten sonra orada takılmaya devam etmeyin. Ya da oradaki insanlarla ya da oradaki temayla vesaire ilgilenmeye devam etmeyin. Bir biçimde orada zihninizi de sanırım oradan çekmesi gereken biraz sizsiniz de. Sürekli oraya düşünmek de sanırım sizi çok geriyor. Yani siz kendiniz kafanızı oradan çekemiyorsunuz. Bence çünkü bu insanlar hayatınızın dışındalar, evin dışındalar. Anlatabiliyor muyum? Evin içine girme izinleri yok zaten. Yani en fazla evin etrafını kolaçan ederler. İşte ünlüleri stalklamak gibi yani. Hani en fazla Instagram hesabınızı stalklarlar. Örnek veriyorum. Eğer böyle bir durum varsa bu kadar. Daha ne yapacaklar yani? Ee, siz de sınırınızı orada korursanız ama çok dışarıda onların içinde olursanız bir yerden sonra sizi ditmeye başlayabilirler. İlginç. Açıkçası çok da bir yere koyamadım ben bu yorumu. Umarım birilerine oturmuştur. Tam anlamak mümkün olmadı yani bu hafta yorumlarınızı sevgili balık. Gene de umarım fayda olmuştur. Haftalık yorumunuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.